Hepinize merhaba. Sizleri şahane ikili dedektif Tavuk Zeliş ve yardımcısı Tilki Yetiş'in dünyasına davet ediyoruz.
Selam, hello, bonjour, hola, ciao, ni hao, privet.
Konsantrasyon. Ay bakın bize. Tüm dertlere deva, düdüklüde kıymalı bamya. Suçlular. Gizli saklı iş yapanlar.
Ben şimdi gizli saklı iş yapıyorum.
Kaybolanlar.
Neredeyim ben?
Yok olan eşyalar.
Aa, buzdolabım yok. Gördünüz mü buzdolabım? No.
Hmm, sorularımıza cevaplar aradığımız bu ilginç dünyamıza hoş geldiniz.
Welcome, bienvenidos, tervettura, kalos, irtat.
Şşt, Yetiş.
Ay, ya yine heyecanlandım, gördün mü? <laughs>
<laughs> Geçen hafta yine bir bilinmeze son verdik.
Evet, bir sır perdesini daha aralayıverdik.
Hmm, Yetiş'le burada oturmuş kitaplarımızı okuyorduk.
Ben bir macera kitabına,
Ben de bir dedektif romanına dalmıştım.
yanımızda da buz gibi limonataları.
Derken kapımızın önünde sesler duyduk.
Bıraktık kitaplarımızı.
Ne oluyor diye açtık kapıyı.
Kapının önünde pastacı kaplumbağa ve Zeliha Hanım'ın komşusu, komşusu ne kaşmir, kaşmiri.
Yoğurtçu susamuru.
<laughs>
Bir daha söyle, söyle.
Ve Zeliha Hanım'ın komşusu Aysel Hanım.
Sinirli sinirli konuşuyor.
Bizi görünce durdular.
Hah dediler, biz de size geliyorduk.
Hayırdır dedik, ne oluyor?
Aman dediler, bize yardım edin.
Aa, bu işi bir an önce çözün.
Durun dedik ya, önce bir sakinleşin.
Aldık içeri üçünde.
Şimdi dedik, tane tane anlatın.
Pastacı kaplumbağa girdi söze.
Bilirsiniz pasta yaparım ben.
Ay bilmez miyiz?
En leziz malzemelerden hem de.
Orası belli herkesçe.
Müşterilerim pastalarımı hep pek sever.
Uf, nasıl hem de.
Ama bir haftadır müşterilerim pastalarımı beğenmiyor.
Dedi pastacı kaplumbağa. Nasıl olur?
Ya bu pastada bir sorun var diyor.
Mümkün değil.
Ben de baktım tadına kendi yaptığım pastanın.
Ee nasıl da?
Gerçekten tadı eskisi gibi değildi.
Yok canım.
Tarif aynı tarif.
Ee?
Ama tat aynı değil.
Eyvah!
Nasıl desem, sanki tatsız gibi.
Of, çok üzüldüm şimdi ya.
Tadı neden eskisi gibi değil araştırdım.
Ee sonuç?
Sonuç şu, anladım ki süt eskisi gibi değil.
Bak sen.
<laughs> İşte bunları söyledi bize pastacı kaplumbağa.
Sonracı pastacı kaplumbağa her zaman kendisine süt getiren sütçü hipopotamın yanına gitmiş.
Gidince de bir bakmış.
Yoğurtçu susamuru ile
Zeliha Hanımcığımın komşusu Aysel Hanım da orada.
siz niye gittiniz sütçü hipopotama?
Diye sorduk Susamuruna ve Aysel Hanım'a.
Yoğurtçu susamuru girdi lafa.
Dedi ki,
Beni bilirsiniz. E, yoğurt yaparım yıllardır.
biliriz tabii.
Ve bu yoğurtları sütçü hipopotamdan aldığım sütle mayalarım hep.
Doğrudur.
Fakat bir haftadır yaptığım yoğurtlar tutmuyor.
Ah, neden?
Yoğurtlarım mayalanmıyor.
Fakat neden?
Ben de dedim neden, araştırdım.
Sonuç?
Sonuç şu, anladım ki süt eskisi gibi değil.
Aa, bak sen.
Sonra Zeliha Hanım'ın komşusu Aysel Hanım girdi söze.
Ben de sütü hep hipopotamdan alırım.
Dedi.
İki buçuk yaşındaki kızım Gizem pek sever sütçü hipopotamın getirdiği sütü.
Oh, afiyet olsun.
Sütü içince uykusu gelir, huzurla uykuya dalar.
Ya ne güzelmiş.
Ama bir haftadır kızım Gizem sütü içiyor.
Ee, sonra?
Başlıyor ağlamaya.
Aa!
Ya içmek istemiyor artık sütü.
Yapma ya.
Uyku da uyumaz oldu bir türlü.
Aa! Hmm.
Ben de baktım sütün tadına.
Ve tabii anladınız ki.
Süt eskisi gibi değil.
Ee, dedik ki peki sütçü hipopotam ne diyor bu konuya?
Hipopotam demiş ki.
Benim sütüm aynı. Yani hiçbir şey değiştirmedim.
Ama evet tabii sanki biraz şey gibi.
Ee, tatsız gibi.
Ama hayret, hiçbir şeyi değiştirmedim ki.
Aha, şimdi problem açık.
Kaynağı belli.
Hemen yola koyulduk.
Sütçü hipopotamın evine gittik.
Hipopotam bizi pek nazik karşıladı.
Pastacı kaplumbağanın, yoğurtçu susamurunun ve de Aysel Hanım'ın
Şikayetlerini bir de bizden dinledi.
Sütçü hipopotam evet dedi. Haklılar.
Sütüm eskisi gibi değil.
Tadı biraz sanki tatsız gibi.
Ama anlamadım ki neden.
Hiçbir şeyi değiştirmedim ki ben.
Bunu duyunca dedim ki ben şu sütün tadına bir de biz bakabilir miyiz acaba?
Gittik Yetiş'le sütü tattık.
Nefis süt.
Ayol tadı harika.
Evet dedi sütçü hipopotam.
Sütleri hazır edip akşamdan buzdolabına koyuyorum.
Tatlarına bakıyorum koyarken pek leziz.
Ama sabah olup da dağıttığım sütler
Bir haftadır her nedense.
nasıl desem bir tatsız lezzetsiz.
Sonra müşteriler söyleniyor tabii.
Biz içtiğimiz sütün tadını bilmez miyiz?
Hmm.
Dedik Yetiş'le.
Hmm.
Demek ki ne oluyorsa...
Akşam sütler dolaptayken oluyor.
Ah, ah, ah.
Ah, ne oldu?
Buzdolabı mı bozuk acaba?
Ee, baktık buzdolabına sapasağlam.
Tıkır tıkır işliyor. Her şeyi buz gibi yapıyor.
Aklıma müthiş bir fikir geldi.
Yaşa Yetiş.
Hı? Gece mutfakta nöbet tutmaya karar verdim.
Kahraman Yetiş.
<laughs> Kahraman biraz. Neyse gece oldu.
Haha, ışıklar kapandı.
Ondan kapanınca leziz sütler tabii buzdolabında.
Yetiş mutfakta kapı arkasında.
Saklanıyorum kimse görmesin diye.
Biri gelirse Yetiş'i fark etmesin diye.
Sessizce bekliyorum.
Bekledi, bekledi.
Saatler geçti.
Tik tak tik tak tik tak tik tak.
Gittim dolabı açıp sütün tadına baktım.
Süt hala mis gibi.
Leziz mi leziz?
Hı, saatler geçti. Tik tak tik tak tik tak tik tak.
Derken bana bir <clears throat> uyku bastırdı.
Aman uyuma Yetiş.
Ay uyumayayım ama karanlıkta beklemekten de sıkıldım ya.
Görevini unutma Yetiş.
Tam uykuya teslim olacakken ben...
Bir ses.
O da ne?
Mutfak penceresinde.
Kedi mır mır.
Pencereyi aralayıp tezgahtan hop sıçrayıp
İçeriye zıplıyor. Soluğu buzdolabının önünde alıyor.
Yetiş şaşkın şaşkın bakarken
Mutfakta kapı arkasından
o sırada kedi buzdolabını açıp
bir süt bidonunu kafaya dikiyor.
Aa, kediye bak.
Eksilen sütün yerine de çeşmeden su dolduruyor.
Böylelikle sütçü hipopotam sütün eksildiğini anlamıyor.
Ama müşteriye sulu sütü satmış oluyor.
Aha!
Mesele anlaşıldı.
Kedi suçüstü yakalandı.
Haylaza bak sen.
İşini bitiren kedi yine geldiği gibi
Mutfak penceresinden çıkıyor, gerisin geri.
ertesi akşam bir ders vermek için kediye.
Bu sefer hepimiz bekledik mutfakta mırmırı yakalamak niyetiyle.
Yine gece yarısı kedi mırmır pencereyi aralayınca tada, sürpriz!
Hop, ışığı yaktık.
<laughs> Mırmır görünce hepimizin karşısında
Sütçü hipopotamı, pastacı kaplumbağayı
yoğurtçu susamurunu, Aysel Hanım'ı dona kaldı.
ve yetişli bir de beni. Ne yapacağını bilemedi.
Ya öylece kala kaldı.
Dedik Mırmır, bu yaptığın olacak şey mi?
<laughs> Ya girip başkasının evinden süt aşırmak,
Eksilen sütün içine su karıştırmak.
zavallı hipopotamı böyle zor durumda bırakmak.
Mırmır dedi. Özür dilerim, haklısınız.
Ama süt o kadar taze ve leziz ki.
Kokusunu ta aşağı mahalleden alıyorum.
Bir bakıyorum kendimden geçmiş şekilde.
Soluğu bu mutfakta alıyorum.
Önceleri de sütün kokusunu alırdım ama.
Ama kendimi hep tutardım.
Geçen hafta bir kez girip içeyim bir, bir yudum, bir yudumdan bir şey olmaz dedim.
Bir yudumdan bir şey olmaz dedim.
Ama süt o kadar leziz ki.
Kendimi tutamayıp yarısını içmişim.
Bir kez tadınca enfes sütü.
Ertesi günde dayanamayıp mutfağa sızdım.
Ve ertesi gün, ve ertesi gün, ve ertesi gün.
Ve, ve ertesi günde oha!
Oho!
Sütçü hipopotam dedi ki:
Eh be mırmır deseydin bana ben sana bir kase süt verirdim.
Evime böyle gizli girip sütümü içmekle hiç iyi etmedin.
Kedi mırmır çok mahcup oldu.
Ha, özür dileyip cezasına razı oldu.
Düşündük, taşındık.
Mırmır'ın verdiği zarara karşılık
Bir ay boyunca sütçü hipopotama sütü dağıtırken yardım etmesinde...
karar kıldık.
Evet, sütçü hipopotam da her akşam mırmır için bir kase sütü pencerenin önüne bırakmaya başladı. <laughs>
<laughs> Böylece herkes tekrar mutluluğa vardı.
Hipopotamın sütleri eskisine dönünce...
Pastacı kaplumbağanın pastaları yine lezzetine kavuştu.
Yoğurtçu susamurunun yoğurtları tekrar tutmaya başladı.
Aysel Hanım'ın kızı Gizem sütü içip yine huzurlu uykuya daldı.
<laughs> Bu gizem de böylece çözülmüş oldu.
Yetiş.
Hı.
Mutfaktan şu sütü getir de içelim.
Hangisi de?
Hangi sütü olacak? Tabii ki sütçü hipopotamın getirdiği sütü.
Aa, canı çekti değil mi?
<laughs> Çekti tabii.
<laughs> Ya benim de çekti.
E git getir hadi.
O zaman yettim. Bye bye.
Evet. Biz leziz sütümüzü içip biraz dinleneceğiz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.